Evet, garibin küzeni. İlk önce sen gel, gel, gel. Gel bakalım. Oh. Buyur. Buyur. Ben sana ne yapabilirim ya? Ben sana ne yapabilirim? Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Senin hapın bende, senin hapın bende. Bu sefer tedbirli geldim. Bu sefer tedbirli geldim de garibin anası yok. Garibin anası yok. Evet. Nasıl yapacağız? Görüntüyü durduralım. Nasıl olsa ilacı vereceğiz. Ondan sonrası Allah kerim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani bu dış parazit için kullandığım bir şey benim. Hani bu arkadaşa ya çekim yapacaktık ya da ilaç verecektik. Kısa bir süre içerisinde ilacını verdik, Allah'a çok şükürler olsun. Bakın böyle durursa ne olur? Ya gelin bir işe yarayın arkadaş ya. Ne bileyim bir görüntü almama faydanız olsun. Bilmem neyiniz olsun. Ay, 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 ay. Evet. Bakın. Evet, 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 evet. Önemli olan bu can. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Sen buradan gel. Gel, gel. Bol bol omega var bunda. Ekmek arası mama bu. Senin ihtiyacın var. Sen onları ye. Sen onları ye. Şşt, çekil oradan. Çekil oradan, bırak ya. Ah. Gel gel. Garibin teyzesi. Ah. Anan nerede yavrum? Anan nerede? Ananı da bulmam lazım. Ah. Gel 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 gel. Evet, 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 evet. Anasını bir arasam mı? Lan. İki ihtimal var. Ya bir yere gitti. Ki öyle bir durumu yoktu. Onlar da böyle düşkünlük oldukları zaman bir ölüme yatma gibi bir olay var. Bir kenara çekiyorlar. Artık umudu kesiyorlar. Yatıyorlar, yatıyorlar, sonra son anda garip gibi bir yerden bir bakıyorsun bir çıkıyor geliyor. Garibin kuzeninin durumu da ağır ama şu an hem iç parazit hapı verdim. Artı bir de imomak yaptım. Şimdi şartlar el vermiyor, ne yalan söyleyeceğim. Gel buraya gel, sen neredesin? Hani garibi daha tam iyileştirmeden tutup da öbürünü alabilir miyim? Yok yani.
Anca zaten şu an için hayvan biraz canlı koşuyor ediyor. Kolay kolay bana müsaade etmez. İlacını verdim. Mamayla besliyorum. İnşallah toparlar. Ya da biraz daha düşmesini bekleyeceğim ki bana ona bir şeyler yapmama izin versin yani. Hadi bakalım. Bu arada garibin teyzesi, ilacın etkileri çok şükür var. Ama garibin anasını bulamadık. Şşt, gel buraya gel. Korkma korkma, bir şey olmaz, gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Neyse bitirelim. İnsanlar geliyor. Ne olur ne olmaz.